Bizim sektörümüz özellikle turizme dayalı olduğu için en çok etkilenen sektörlerden bir tanesi biziz. Ee, ama tabii ki bunun yanında e, elimizdeki ürünlerimizin fazla olmasından dolayı biraz şey olmadık. Ama e, ekonomik olarak ne dükkan kiralarımız, ne alacaklarımızı alabildik, ne vereceklerimizi verebildik. E, bunun yanında vergilerimiz de yeri geldi ödeyemedik, yeri geldi ödedik ama e, yani pek de öyle iç açıcı bir durumumuz yok yani. Mesela birçok arkadaşımızı Antalya'nın Alanya'sından tut Kaş'ına kadar veyahut da Fethiye'ye kadar e, kontrol olsun. İnanın doğru dürüst esnafımız bir yılda dört ay beş ay kirasını ancak ödemiştir ama diğerlerini ödeyememiştir yani. Şimdi hükümetin vermiş olduğu desteklerden bizim gibi esnafların hiçbiri şu anda faydalanamadı. Ee, belki şu anda hani en son çıkacak olan üç bin veyahut da beş bin lira olanlardan faydalanan arkadaşlarımız olacak ama faydalanmayanlar da çok olacak. Mesela biz faydalanıyoruz. Çünkü bizim vergi şeyimizde hediyelik eşya, tekstil, perakende satış var. Ama birçok arkadaşlarımız da bu toptan satış olduğu için toptan satış yazanlar vergisinde faydalanamıyor. Ama bizler de perakende satış olduğu için perakende satış olanlar faydalanabiliyor. Bizim beklentimiz turizm gerçekten bizde e, atıyorum e, on beş milyonda turist gelse Antalya'ya, beş milyonda turist gelse Antalya'ya turizm hareketli olur. Ama turisti otelin dışına çıkarmak, esnafla birleştirmek lazım. Turisti otelin dışına çıkaramadıktan sonra, esnafla birleştiremedikten sonra Antalya'daki bizim gibi küçük esnaf hiçbir şekilde fayda sağlayamaz. Çünkü turisti otelden, affedersiniz, rehber alıyor, rehber anlaşmış olduğu mağazalara, free shop'lara götürüyor, orada alışverişini yapıyor. Ama bizim gibi esnaf da affedersin akşama kadar el pençe Allah'a dua ediyoruz. Yani birisi gelse de satış yapsak diye.